Mino'nun saati sabah 06.30'da çalar. Yorganın altından patisi çıkar. 5 dakika daha der ama sonra okul diye fırlayıp yatağından zıplar. Dişlerini fırçalar, ceketini giyer. Ceketini ters giyince aynaya bakıp güler. Bugün çok şey öğreneceğim diyerek heyecanla güne başlar. Karnı guruldar, mutfağa koşar. Tavada minik yumurtalar yapar. Bir dilim peynir düşürür. Mino sandviçini hazırlarken burnuna un bulaşır. Gülerek aynaya bakar. Şef Mino iş başında. Kahvaltısını bitirir ve çantasını hazırlar. Mino kapıyı açar. Gün doğmuştur. Skuterını alır, mavi kaskını takar. Yolda yaşlı bir kaplumbağaya yardım eder. İstersen seni bırakayım.
Mino derste en ön sırada oturur. Bugünkü konu gezegenler. Öğretmeni anlatırken Mino parmak kaldırır. Kediler Mars'ta yaşar mı? Herkes güler. Teneffüste arkadaşının boya kalemleri yere dökülür. Mino hemen yardım eder. Öğretmen bunu görür ve günün kahramanı rozeti verir. Mino gülümser, ceketiyle poz verir.